Bêro na meydanê Heqiye de, meydanê Xızır de xo çengeldar kero, halê xo hal kero. Wa û birayêne, serba na xizmeta Heqiye rizalixîya sima esta? Sima ma ra rajî yê? Heqî kî sima ra rajî yo, rajî bo. Rizalixîya ke sima da ma, dergê jar û diyarunê ma de bivêro. Xizir sima ro olvoz bo. Sima naqu ra, zalmu zulmu ra, arsuzun rusuzu ra bisevekno. Cemo ke girêdame, dergê jar û diyarunê ma de bivêro, cemê Xizir bo. Zon ma ra bo, himmet Xizir ra bo. Aşk. Buyurun.
Wayên birane, qomê ma, domanenê, talibanê Munzurî, pîranê Munzurî, Düzgün Baba, domanê jaru diyaru, hardo dewres asmeno kewe, sifte îtka tîj dano. Kou sera sifte tîj erzena îtka. Ma wastene ke îtka pir bêne, îtka daha zaf biamen cemê Xizir de bibênêne. Ez Cewahir no, namê mi Cewahir a. Ez kî Dewrê Cemal, ocağı ya Dewrê Cemal ra wo, ma ame Şıx Çobanı. Ma kî Almanya'da gore xo xizmete keme, xizmeta Heq, xizmeta Xizir keme. Ma xizmetçiyê na rae me. Na rae xo rê xizmete keme. Çike destevera ma ama. Xizir kam o? Xizir elçiyê hardê aslemi yo. Xizir wayirê düna wo. Xizir misayibê ma wo. Xizir pîrê ma wo. Xizir Heqê ma wo. Xizir kewraya ma wo. Ma pesewe peroz zikir keme, başına qafika xo name başına qalê Xizir keme. Dire qesey keme, derdanê xo dire qesey keme. Qoma ma ez zano sima îtka orta adir derê ama hetê Xizir meverde ra, hetê Munzur meverde ra. Jaru diyaru re xo rê wayir vejêrê. Kewraya xo rê, iqrara xo rê wayir vejêrê. Î kewraya ma, î pîrê ma wo, Heqê ma wo Xizir. Ma ewro şime mekanê Munzur Babay. Zor çığ ama uska forre biyê pur. Ama ma a çığ sere onca feteliyayme şime. Vorre kote ser lingana ma, ma şima vorre kele kerde ser çile xo fişt ra dima qale dünü kerd zikir kerd ma düna rıza û minnete kerde ma tenge de meverde ma rê wayir vejêro.
Sima têde xêr amê. Serê çimanê ma de amê.
Loqmeyo ke ardo xizmete qayta kenê, Heq xizmeta sima, loqmê sima, zaf zêçê sima ra qalxan, qada û bela ver qusurî bêro. Xiz, ya Xizir. Domananê ma, zaf zêçê ma, komê ma tenge de meverdê ya Xizir. Namê mi Narin Gülçiçek ya. Ez ki Almanya ra êna. E, Almanya'da hîris û panc serrî yo ortaya Alevi örgütü ra e, Konfederasyon Yol Erken Kurulu'nda e, iza hizmet kena. E, Baba Mansur Hoca, moya mi ki Döre Çemalca, Pxamiye ra, e, çêna Mehmet Ali ya. E, çar ten domanê ma estê, hente ke destê ma ra êna, ma na raya xo ra, na janê xo ra, gereko nî jaranê xo ra têrê wayir vecîme. Ez hanta vînena ke miletê ma, qomê ma zaf senik o, zerrê ma zandano. Birayê ma, waya ma, domananê xo ra wayir vecêrê. Eğer sima wayir nêvecênê se zalimê zulümê wayir vecênê. Telef benê. Nî jarê darê ma, ma amayme ke kilayînanê kilê biberîme. Hente ke destê mi de ez no e, se, pancas serr ra zaf dewa xo ra vecîya. Jarê ma hente ke destê mi de êno qeşî kena ama sima gereko nî domanê gencê ma raya xo ra bimusê. Heq sima ra rajî bo, e, nika ez dana ana.
Ben de pirlerim, analarım burada hürmetle ben de e, bir şey diyeyim, ben de kendimi tanıtayım. Ben de Fırat, Almanya'da doğup büyüdüm. E, yani bundan çok, bunu de- demeyi çok sevmiyorum ama analar, pirler her zaman söylüyor. Ee, üniversitenin yanında aslında bu e, zakirliğe başladım. Yani şu an doktor oldum ve yine de bu e, yolu aslında hepimizin e, sahiplenmesi gerektiğini zaten pirlerimiz, analarımız söyledi. Ben sadece bir şey diyeyim kendimi tanıtmayla beraber. Zaten tanıtma şudur, yani Fırat adım, e, Almanya'da doğup büyüdüm dediğim gibi Kureyşen talipleriyiz biz. Ee, anne tarafımız, annemin anneleri Kureyşan Ocağı'na bağlıdır. Ee, sadece şunu demek istiyorum. Yani bu yolu eğer öğrenmek istiyorsanız, yani benden daha küçükleri var. Ben daha doğrusu kendime öyle bir yol biçtim. Yani elinizden geldiği kadar yaşlılarınıza sorun. Sağa sola değil de direkt kendi ailenize, kendi büyüklerinize bakıp öğrenin. Onu derim yani. Sağ solda değişik e, şeyler de görüyoruz ama nenelerimizin dedikleri, nenelerimizin duaları aslında her şeyi kapsıyor. Nene, nenelerimizden gördüğümüzü öyle o şekilde devam ettirirsek yolumuz böyle sürer. O yüzden benim dediklerim bu kadar.
Tani yağdırı, tani yağdırı, Kota ra mi vîrî tanî adirî, tanî adirî, tanî adirî. Kota ra mi vîrî tanî adirî. Lesa mi lerzena, zerrem ser de çin o. Lesa mi lerzena, zerrem ser de çin o. Waxto ke wez şîyo, to ra bîyo dûrî. Waxto ke wez şîyo, jaru ra bîyo dûrî. Tanî adirî, tanî adirî. Kota ra mi vîrî, tanî adirî, tanî adirî, tanî adirî. Kota ra mi vîrî, tanî adirî. Emso yene usan giran o, waxtê cem û camatano. Tidareke cem bivîne, Xizir ma ser o meyman o. Vaze bêro comerdîye, ma binê peranê xo sano. O Xizirê feqîran o, meymanê meymanan o. Vaze bêro comerdîye, ma binê peranê xo sano. O Xizirê feqîran o, meymanê meymanan o.
Xebera xêre ewro sema sera ca bîye serî.
Dada düzgü düzgü, düzgün amena kemeri, ezo tergay domano vere çeveri. Dada düzgü tergay tergay to vieste, kerde khanu khopani, nika uza biye khami, kotra yele yavani. Dada düzgü düzgü, vayri vayrona, tomre hekiye de perde sayrona. Dada düzgü düzgü, düzgün amena kemeri, tomre hekiye da perde sayrona.